Herkese günaydın. Saat şu anda tam tamına 6. Biz yeni gezimiz için yola çıkıyoruz. 2,5 saat sonra gideceğimiz yere varacağız. Çok güzel, bence sizin için de güzel bir vlog, gezi vlog gibi bir şey olacak diye düşünüyorum. Of, hava çok soğuk. Neyse. Görüşürüz. Oh my god. So cold. Burası böyle tesis gibi bir yer. Böyle yemeğinizi falan yiyorsunuz. Dinlenme tesisi yani. Ay, Türkçesi aklıma gelmedi. Ay, sabahın köründe.
추운 거 먹어.
Çok soğuk. Ne var burada? Ay, çok soğuk.
아, 김밥 먹어.
Çok üşüdüm.
맞아. 너 뭐,
Ben kebap 없잖아.
지금 안 하는 건가?
Şimdi dün yemek aldı. Ben kimbap yemek istemiştim. Çünkü sabahın köründe ben öyle çorba, etli çorba falan içemiyorum. Ama kimbap yapmıyorlarmış. Başka bir şeyler bakacağız ne var diye. Şöyle peynirli bir şey. Pankek gibi bir şey bu bu arada. Bundan aldık. İçinde peynir var ama şekerli hamuru. Bakayım.
Bu kimchi, bu
어묵,
balık keki.
무,
Bu ne? Aa, bu da
무, 무 빨갛게.
turp, turp turşusu.
무, 면도 있네. 뭐야, 고기가 별로 없어.
Bu da böyle inek etli bir çorba.
아, 여기 있네.
Yanında da pilavı var.
고기도 이렇게 있잖아.
안녕하세요. 따뜻한 카페라떼 하나 주세요.
카드를 읽혀주세요.
네.
영수증 드릴게요.
아, 풀어주세요.
아, 네.
Bir tane kahve aldım kendime. Sıcak.
감사합니다.
Kahvemi içiyorum. Buraları tek tek gezeceğiz ve size çekeceğim. Çok heyecanlıyım şu anda. Burası ne derseniz, burası Kore'nin en büyük hanok mahallesinin olduğu bölge. Ve buraya geldiğinizde hanok pansiyonlar var. Böyle bir tarz hanok evlerin olduğu. Biraz buraları gezeceğiz. Burası Kore'nin gastronomi merkezi olarak da geçiyor. Gastronomi, doğru söylüyorum. Yani Türkiye'nin Gaziantep'i gibi bir yer düşünün. Burayı birazcık gezeceğiz. Zaten size de göstereceğim. Burada güzel şeyler, güzel yerler var. Hanok kafeler, işte ondan sonra güzel yemekler de var. Ben bibimbap'ı çok seviyorum. Buranın bibimbap'ı meşhur bu arada. Şimdi gezimiz başlıyor. Şöyle restoranlar, kafeler var görüyorsunuz. Hepsi Kore'nin geleneksel evleri. Eski tarz evlerinden yapmışlar. Çok tatlış görünüyor bu arada.
이런 거 먹어봤어?
Kore'nin eski
이거 맛있어.
Atıştırmalıkları. Çünkü küçükken bunlardan çok yiyormuş. Ha? 하나 살까? 이거 뭐야?
먹어봐.
깜이야?
꼭지 있나? 안 갖다 왔어?
그래서 없는데.
이거 먹어봐. 이거 안 먹어봤어. 맛있어. 어, 맛있네. 아, 이거도 있나? 아, 이거 맛있네.
Kırtasiye gibi bir yer burası. Burada hanbok da kiralayabiliyorsunuz bu arada. Ver, güzelmiş bu da.
아, 이거 내가 말한 거.
Hı. Ve eski tarzda kıyafetler ya da üniformalar kiralayabiliyorsunuz ya da hanbok kiralayabiliyorsunuz bu şekilde.
아, 옛날 유니폼, 학교 유니폼 이제 옛날에.
됐고요. 감사합니다.
감사합니다.
Bu biletin üstündeki resim tam net görüyor musunuz bilmiyorum ama bu adam Joseon'u kuran adam bu arada.
조선 만들 때 이제 여기서 축하하고, 여기서 축하하고 했고,
Joseon devletini kurup buraya gelip burada parti yapmışlar, kutlamışlar.
똑같아, 똑같아. 되게 유명해. 쓰레기 더 힘들어. 태조 어진을 모신 신성한
Ablam bunu sever. Burayı böyle çekim güzel.
600년 된 거지. 조선 만든 사람. 전 이제 선셋 저거 이제 왕 갈 때 옆에서
Aa, çok güzel.
나무
Bambu ağaçlarını görüyor musunuz? Böyle.
고양이 개비.
Kedi. Cuna burası çok güzel. Tut bakayım bunu. Çababa. Şurada bir yer var. Bakalım.
보관이 되어 있습니다. 자, 그러면 왜란 전에 있었던 우리 전주 사고분을 외란 후에 어디에 복원을 했느냐?
Ay Cuna ayakkabımın bağcığı sökülmüş. Nasıl romantik. <laughs> Hepsini açmana gerek yok.
이거 뭐야?
<laughs>
풀어.
Thank you.
그래.
<laughs> Bu kesin benim bu arada da. <laughs> Ne ya? Bu ben. <laughs> Bu Jun. <laughs> Ay.
<laughs> 뭐야 이거 눈.
Onu bulmuşlar, ne yapsınlar? Peki bu? 이거 뭐야? <laughs> Çok alakasız. <laughs> Jun da diyor ki Kemal, diyor ki canavar.
그래.
<laughs> Boyum kısa ya benim arkadaşlar. Benle dalga geçiyor, görüyor musunuz? Eski tarz hanoklar var. Buraya gelelim. Burayı ben daha önce bir 1000 kere falan gösterdim. Bu böyle mutfak. Şurada genelde pilav yapıyorlar. Altında bakın ocak var. Oradan odun modun koyup ocağı yakıp orada pilav yapıyorlar. Genelde bütün Kore'deki eski evlerin içi böyle. Burası büyük ihtimalle mutfak. Burası böyle küçük bir oda. Ya yani o kadar küçük ki kapısı. Yani size anlatamam. Oda da küçük aslında. Yani burada en fazla 2 kişi yatabilir. Yine böyle bir oda görüyorsunuz. Küçük. Girebiliyor musunuz ayakkabılarınızı çıkarıp da şimdi ben buraya hiç ayakkabımı çıkarıp giremem. Yine burası da bir mutfak. Şuraya gittik galiba. Burası da böyle küçük bir oda. 괜찮지? Mesela şunları şöyle yırtan insanlar, affedersiniz ama gerizekalı mı? Bu da böyle küçük bir oda. Burası galiba böyle atı falan bağladıkları. Aynen çok. Bakın şu ata yem verdikleri falan bir yer.
될 수 있냐 이거?
너 가. 나 이거 벗어야 돼. 나 할아버지야? <laughs> Ay canım 잠깐만. 너무 웃겨.
빨리 가라.
<laughs> Ay, çok komiksin.
빨리 가라, 빨리 빨리 가라.
<laughs> Boyu uzun ya. Yaşlandı artık, yapacak bir şey yok. Kocam yaşlandı kızlar. Burası bitti arkadaşlar. Burada gezilecek başka bir şey yok. Şimdi çıkıyoruz. Başka bir lokasyona gideceğiz. Orayı size göstereceğim.
여기 사람 많아졌다, 야.
Böyle ana caddeye geldik.
어.
아빠 저쪽으로.
양동?
Bibimbap.
똑같아.
Şu meşhur.
내가 이거 다 서치해봤었는데 다 여기 리뷰가 안 좋아.
Burada şu meşhur. 그래? Bu restoranın iyi değilmiş şeyi. Yorumları olmuş.
<laughs> 다 묻었어.
Baksana.
어디까지 뻗다 하나?
<laughs> Nasıl buz tutmuş.
어렵지?
사람들이 저런 역사관
Aa. <laughs> Ay arkadaşlar bu ne?
아, 맞다, 맞다.
Oo.
진짜 저거. 네.
Cun böyle hot dog aldı. Bu birazcık farklı normal hot dog'dan. Seoul hot dog olarak geçiyor. Böyle yeşil. Neyli bilmiyorum ama biraz soğusun tadına bakarız. Güzel değil Cuna. 맛이 없는데.
Arkadaşlar şimdi size kalacağımız hanı göstereceğim. Böyle içeri giriyorsunuz. Burada montlarınızı asabileceğiniz bir alan var. Burada çok güzel bir mutfak var. Küçük ama çok tatlı. Şöyle göstereyim. Sonra böyle şurada bir masa var. Şurada böyle oturabileceğiniz bir alan. Burada böyle geleneksel oyun, Kore'nin geleneksel oyunlarından falan koymuşlar. Burası bu şekilde. Burada böyle bir yatak odası var. Çok güzel bir yer, bayıldım. Sonra burada bir tane televizyon koymuşlar. Televizyon var. Sonra bu tarafa geldiğinizde hemen mutfak burada, bu tarafa geldiğinizde burası benim hayallerimdeki ev olabilir bu arada. Burada bir tuvalet var. Burada da bir duş alanı var. Duş alabiliyorsunuz. Burada bu var arkadaşlar. Bu var. Güzel. Burada beni görüyorsunuz. Buraya bayıldım. Burada tabii ki de güzel. Burayı dolduracağız şununla. 2 saatte doluyormuş. Kadın ona göre önceden açmanız gerekiyor falan dedi. Bu şekilde. Burası çok güzel bir hanok. Bayıldım. Kocama yalvarıyorum böyle bir ev bulup <laughs> öyle bir evde yaşamak için şu anda. Her gördüğü şeyi isteyen o kız. Şimdi birazcık dinleneceğiz. Çünkü biraz yorulduk. Biraz dinleneceğiz. Telefonumu şarj edeceğim. Telefonumun şarjı bitmek üzere. Bir de kameramı şarj edeceğim. Öyle.
네네네.